İstanbul Fatih'te 3 kişi araçlarını bir sokağın girişini kapatacak şekilde park edip gitti. Sivil polisler de o sokağa giremeyince aracın sahibini çağırdı. Geldiklerinde ise polislerle araç sahipleri arasında arbede yaşandı. 2 polis yaralandı. Araç sahibiyle birlikte 3 kişi tutuklandı.
Kardeşim aracını buraya park etmiş.
Tüm olay oraya aracı bırakmasıyla başladı. Polis sokağa giremedi. Otomobili çek dedi, sonrasında olanlar oldu.
Aralarında bir münakaşa işte olmuş. İteleşme, kakalaşma.
Araçlarını Fatih'teki bu sokağa bırakmışlardı. Sivil polisler de bu sokağa gireceklerdi. Ancak araçtan dolayı yol kapalıydı. Otomobilden indi polisler ve aracın üstündeki numarayı görüp aracın sahibini aradılar.
Ben bu arabayı işte çekeceğim diye. Çocuk da iniyor aşağı, diyor ki ben geldim diyor, arabayı diyor çekmenize gerek yok diyor.
Çekerim çekemezsin tartışmasına tutuştular.
Tansiyon iyice yükseldi. Haliyle tartışmada büyüdü. Polislerden biri silahına davrandı.
Çocuğu direktmen itekliyor. Havaya iki el ateş ediyor.
Birini gözaltına aldılar. O sırada bir başka kişi de cep telefonuyla polisi çekiyordu.
Polisin bir tanesi bunu fark ediyor. Çocuğu direktmen itekliyor.
Birkaç adım gerisinde ise araç sahiplerinden biri polisle boğuşuyordu.
Polis bunun kolunu molunu falan büküyor. Bu da kendini kurtarmak için beraber yere düşüyorlar. Polisin kolu incilmiş, gitmiş, darp raporu almış.
Çıkan olayda 3 kişi gözaltına alındı.
Biz dedik hani bir arbededir, tutuksuz yargılanırlar diye düşünüyorduk.
Ama görevli memura mukavemet, kasten yaralama suçlarından tutuklandılar. Araçlarındaysa uyuşturucu çıktı.